Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 16 tane karakterim var. Bir Shelly var ilk karakter. Ay. <laughs> Bir Shelly var ilk karakterimiz. Bir de Nita var ikinci karakterim. Bu ne? Colt. Kaçıncı karakterim olduğunu bilmiyorum. Bu da Brock. Bu da El Primo. Bu da Poco. Neyse boş verin. <clears throat> Tek oynuyoruz. Tüm görevlerimi de bitirdim. Bunlar Brawl Pass'lı. Ama Brawl Pass'lı artık paralı olduğu için biz almayacağız. Yani almayacağım. Çok az kaldı burayı açmama ama. 2 2 4 ondan sonra 5 efsanevi şey veriyor. Şunu şuraya koyalım. <clears throat> Efsane Azrail mi? Efsanevi şey geliyor. Burayı almak için bir şey Brawl Pass gerekiyor ama sonra da silmeyeceğim oyunu ama. Neyse başlayalım. Oyunu öylesine oynayacağım. Tüm karakterleri açmaya çalışacağım. Oyun tüm kostümler, tüm karakterler ve tüm aksesuarlar ve ondan sonra tüm hiper şarjları açınca şey oluyordu. Oyun bitiyordu. Ama yine de silmeyeceğim. Kenji çok güçlü ya. Allah, Nita iyi vuruyormuş. Ama benim kadar iyi vuramaz. Öldüm lan. Kötü oynuyoruz bununla. O yüzden çıkalım, değişelim. <clears throat> 8 bit Bo, Lola, Surge ve Carl'ı bugün çıkardım ölü kutudan. Boyu şimdi ölü kutudan çıkarmadım. Şeyden çıkardım boyu. Destansıdan çıkardım. Neyse. Vallahi tek bas tehlikeli, bir de şu Rosa'nın yanındaki adını unuttum onu. Allah! İyi vuruyormuş. Hoş. Yürü git. Oh. Şu anda noob gidiyoruz. Ama iyi gidiyoruz. Bull'la bazı öldürdük. Ölmediğimize şükredelim. <clears throat> Şu anda çok iyi gidiyoruz be. Boyla ben bu kadar iyi oynayamıyordum. Ha, şu yukarıdaki yükü alalım. Bir ara pusmuşlardır şimdi.
Aşağıda bir tane daha vardı. Nerede o? Heh, şurada. Ay, iki yük. Neyse. Az daha ölüyorduk. <clears throat> İlk canımızın şey oldu. <clears throat> Aha. Orada Poco var. Şurada mı? Ha. Onu yendik. Benim Poco'm kadar güçlü. Benim Poco'm da güçlü bayağı. Devam ediyoruz. Karakter değiştirelim. Favori karakterimizi alalım. Nita. <laughs> Panda mı alayım yoksa normali mi ya? Çok kararsız kaldım. Nita ile şey de kardeşmiş. <clears throat> Neydi be? Heh, Leon. Leon da favori karakterim. Bu hesaptan önceki hesabımda Leon vardı. <coughs> Bu sefer birinci olmamız gerek. Gel gel. Bakın ne kadar iyi vuruyor. <laughs> Ay, öldüm ya. Öf, açtık şom ağzımızı. Ayıcık bari öldürseydi onu. Ya düzgün bir şey yapamıyoruz ya. Bakalım Dynamike'la bir şey yapabileceğiz mi? <clears throat> Az önce yanlışlıkla Dynamike dedim. Dynamike aslında ama. Şu tehlike. Ah, gitti. Neyse ben. Aha! Edgar, Edgar, Edgar. Dur, ultimizi şöyle. Şöyle atalım. Dynamike güçlü ya. Hoppa. Of, ulti boşa gitti. Yendik. I know right. <coughs> Allah. John. Aha.
Allah! Al. Yendik. Dynamike'la yendik. Hayretler içindeyim şu anda. Tekrar oyna dedi. <coughs> Leon'u da almama az kaldı zaten. O zaman favori videom bu olacak galiba. Al. Yürüyün gidin lan. Allah! Şöyle alalım şunu. O yine boşa gitti. Ama hevesimizi kırmayacağız ve devam edeceğiz. <clears throat> Iy, Dynamike'ı hiç sevmiyorum ya. Aza bak. Nerede bu ya? Buldum.